Efendim burası bu yıl düzenlenmesi planlanan Expo iki bin yirmi üç projeleri kapsamında Kahramanmaraş'ta inşa edilen hobi evleri. Her birinin bahçesi stres atmak, toprakla haşır neşir olmak için özel tasarlanmış. İşte o cennet gibi tek katlı bahçeli evler şimdi depremzedelere yuva oldu.
Bir yanı yeşil meyve bahçeleri, diğer yanı masmavi bir huzur. Rüya gibi hobi bahçeleri doğa dostu şehir temalı Expo iki bin yirmi üç vizyonuyla hazırlandı. Sahiplerine on yıllığına kiralanmıştı ama şimdi her biri kapılarını depremzedelere açtı.
Peş peşe yan yana olan hobi bahçelerinden bahsediyoruz. Burası stres atmak anlamında aslında önemliydi depremden önce. Ancak depremden sonra burası bir sığınak oldu. Tek katlı yapılar olduğu için, çevrede yüksek katlı bir bina olmadığı için gerçekten herkesin güvendiği bir nokta.
Daha önce hobi olarak almıştık ama şimdi çok farklı amaç için kullanıyoruz. Çok faydalı oldu.
Deprem anında geldik. Deprem sonrası buradayız.
Öyle mi?
Güvenli olarak burada bulunuyoruz biz de. İyi ki burası varmış diyoruz.
O gece yaşanan felaket fuar alanındaki sitenin kameralarına da yansıdı.
Ömer Bey kendisi makine mühendisi. E, buradaki hobi bahçelerinin yapım aşamasında çelik yapılarla ilgili kendisi yoğun mesai harcamış.
Çelik konstrüksiyonun üzerine yapılma bir zayiat, bir zarar görmemiş olduk biz burada.
Hobi bahçesindeki evlerden birinin içerisindeyiz. Burası kırk beş metrekare, geniş bir salon, açık mutfak, arka tarafta da bir yatak odası var. Ayrıca üst kattaki çatı bölümüne de bir yatak odası yapılmış. Burada dört beş aile yaklaşık iki haftadır konaklıyor, günlerini burada geçiriyor.
dört beş aileyi de e, biz ilk günden beridir misafir ediyoruz. Hep beraber sıkıntılarımızı beraber atlatmaya çalışıyoruz.
Adana Kozan'dan geldik. Kız kardeşimin evi burası. Onlara moral olması içerisinde bir limon getirdik. Beraber burada alnımızın teriyle ekelim dedik.
Bir yer yatak yetmedi. Yatak yetmeyince buraya takviye yaptık. Burada işte dört aile, beş aile hep beraber kalmaya çalıştık.
Yaşadıkları korkunun izlerini silmeye çalışan aileler bir süre daha huzur dolu atmosferde güvende.
Her hobi bahçesinde iki üç aile yaşıyor. Caddeler, sokaklar, hatta oyun alanları var. Çocuklar da sürekli dışarıda.